Pantum P yirmi iki sıfır yedi çok amaçlı yazıcının aygıt yazılımını çipsiz olarak nasıl yükseltebiliriz? Bu görevi tamamlamak için Windows işletim sistemini çalıştıran bir bilgisayara ihtiyacınız olacak. İlk olarak yazılımı INKCHIP web sitesinden indirin. Bağlantıyı videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Lütfen önce aşağıdakileri kontrol edin. Yazıcı açık mı? Bilgisayarınız internete bağlı mı? Yazıcı bir buçuk metreden uzun olmayan bir U S B kablo ile bağlı mı? Yazıcının sürücüsü yüklü mü? INKCHIP çipsiz aygıt yazılımı uygulamasını açın. Yazıcı kimliğini alı seçin ve ardından oluşturulan kodu yazılımdan kopyalayın. Ardından kodu InkChip'e göndermek için aşağıda verilen bağlantıyı kullanın. Önce e-posta adresinizi, ardından kodu girin ve göndere basın. Yazıcı modelinizin doğru şekilde tanımlandığından emin olun. Lazer aygıt yazılımını satın alın. Çipsiz aygıt yazılımını e-posta ile alacaksınız. Bunu INKCHIP çipsiz aygıt yazılımı uygulamasından bilgisayarınıza indirmeye devam edin. Aygıt yazılımını yükselti seçin. F V R formatındaki aygıt yazılımı dosyasını seçin. Çipsiz aygıt yazılımının kurulumu başlayacak ve yazıcınızdaki göstergenin ışığının hızla yanıp söndüğünü göreceksiniz. İptal düğmesine basın ve çipsiz aygıt yazılım kurulumunun tamamlanmasını bekleyin. Kurulum tamamlandığında yazıcınız otomatik olarak yeniden başlatılacaktır. Tebrikler, yazıcınız artık çipsiz.